Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar. Kanalıma hoş geldiniz efendim. 18-25 Mayıs haftası biz yengeçlerin kahve falında neler var? Bu haftayı kahve falımıza göre nasıl geçireceğiz ya da bu haftanın niyetleriyle alakalı, yani 18-25 Mayıs haftasıyla alakalı neler çıkmış kahve falımızda? Hemen şöyle bir açalım ve bakalım. Yoğunluk arkadaşlar buradaki görsellere göre şöyle de biraz göstereceğim size, döndüreceğim ama maddi konular ya da çalışma hayatınız, çalıştığınız iş yeriyle alakalı bazı konular var. Bunlar böyle bütün bir haftayı kapsayacak konularmış gibi görünüyor. Aynı zamanda haneniz, hane içinde yaşanacak konular ya da ilişkinizle alakalı konular da bu hafta kahve falınıza göre şu görsellerde çıkmış arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Önce şu nedir bu böyle bizim önümüze engeller çıkartan ya da engel olacak konular diye bakmak istiyorum. Yani maddi kaynaklar, çalışma hayatımız, cebimizdeki para, hanemizdeki para, hanemizdeki iş konuları belki de diyebileceğimiz alanlar. Şimdi pazartesi günü kırık bir kalp, karartılı bir kalp ellerimize atmışız, gözümüzün önüne koymuşuz. Diyoruz ki benim bu konuyu çözmem lazım. Yani bu aslında iş yerinde yaşanmış bir kalp kırıklığı olabilir. Bir paranın gelecekte gelmemesi gibi, hani bizi biraz kırmış olan, canımızı sıkmış olan bir konu var. Yani o pazartesi günü önümüze çıkmıyor. Çıkmış olan bir konuya el atmış ve pazartesi bu konuyu çözmek için adımlar atıyor görselinde çıkıyoruz. Şimdi burada kafamızın üstünde de aslında inat ettiğimiz bir konu olduğu çıkıyor. Karşımızda birisi var. Bu kişi sanki böyle kafasını uzatmış bize. Diyor ki hadi konuşuyor muyuz, hadi yapıyor muyuz, hadi çözüyor muyuz? Belki de bu bir ödeme, ödüyor musunuz der gibi böyle bir görselde çıkıyor. Şimdi bu kişi yalnız önümüzde duvar gibi durmuş. Aşılması zor bir engelmiş gibi görünse de aslında burada bir aracı ya da farklı bir fikirle bu konuyu çözdüğümüz görselleri var arkadaşlar. Şimdi bu farklı yön ne olabilir? Konuyla alakalı ya birisi size bir destek verecek ya diyeceksiniz ki dur ya ben şöyle yapsam nasıl olur acaba? Ve burada aslında o duvarı yıkacağınız konu ya da mesele sizin dışınızda gelişen bir olay. Dediğim gibi bir kişinin yardım etmesi olabilir ya da bir kişinin fikir vermesiyle farklı bir yola gelebilirsiniz. Ama sonuç ne bu konuyla alakalı dediğimizde bu konuyu çözersiniz arkadaşlar pazartesi. Ve çözdüğünüz gibi de bakın şimdi ikinci bir konu başlıyor hemen. Salıyı rahat geçirirsiniz. Evet ama gene bir hesap görme, hesaplaşma. Arada kaldığınız, kafanızı kurcalayan başka bir konu önünüze düşer. İşte esas konu da bu. Esas olan deriz ya hani işte esas olan da bu. Çünkü bu salı gününden itibaren çarşamba, perşembe bizim uğraşarak çözmemiz gereken bir konu olarak görünüyor. Karşımızda bir kişi arkadaşlar, direkt görselde şu. Elini çenesine koymuş, olur mu olmaz mı diyen Biraz böyle kallavi görsellerinde çıkmış, yani şey gibi patron edasında bir kişi. Ve sanki biz bu kişiyle bir konuyu onu ikna etmek için konuşuyoruz. Şimdi bu bir iş gibi düşünüyorum ama bu aynı zamanda bir çocuğun annesini ya da babasını bir konu, bir parasal bir konu için ikna etmesi gibi. Karşı taraf düşünür. Ne yapsam, ne etsem der. Olur verir mi? Vermez. Çünkü yol kapalı. Zaten konu da burada başlıyor. Şimdi buradaki görsellerde bakın bir ayak görseli var önümüze düşen. Şimdi bu çözmeye çalıştığımız, destek ya da yardım almaya çalıştığımız konu neyse ya da bir kişi varsa o kişi bize engel oluyor. Ya da o kişi bize yardımcı olmuyor. Ya da bir para gelecekse o para gelmiyor ve bizi sıkıştırıyor. Bu sıkışıklıkla birlikte aslında güzel bir haber alıyoruz ama konuyu noktalayamıyoruz. Yani haber almak işte sana şu parayı veririm ama bugün değil gibi düşünün. Ve bu aslında karartılı görsel, bir bot görseli var. Bot görseli iyi değildir, olumsuz bir şeydir. Bir olumsuzluk yaşanacak. Bu olumsuzluğun akabinde ayağımıza dolanmış bir para ya da iş borcu, bakın gene burada, kafamızı biraz kurcalayacak. Şimdi burada biz hep sanki böyle bu görsellerde sıkışmış gibi çıkıyoruz. Şimdi ikilemde kaldığımız, sıkıştığımız, ötelenmiş olan konu ve mevzu neyse aslında Perşembe günüden sonra diyeceğim, Cuma'ya kalacak çünkü. Yavaş yavaş çözmeye başlayacağız. Bakın şurada kalp atışları var sanki. Çok hızlı haberler, konuşmalar, görüşmeler. Arkamızdan bizi didikleyen bir kişi. Hadi hallettim mi? Hadi yaptım mı? Burada sadece cuma ve cumartesi rahat görsellerinde çıkıyoruz. Bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Bu önümüze çıkan konu ve mevzu, bizim kaçmaya, kurtulmaya, tamamlamaya çalıştığımız konu. Cuma, cumartesi en geç sonuçlanır. Bu haftanın ana konusu yalnız bu. Sonuçlanır görsellerinde çıkıyor ama bizi uğraştırır arkadaşlar. Yani ayağımızı yorganımıza göre diyeceğim ama eskiden gelen bir konu olduğu için biraz mücadele etmemiz gereken bir konuymuş gibi çıkıyor. Bakın dikkat ederseniz şurada bir at var şeyin altında. Şuradaki görsellerde umarım gösterebiliyorumdur. Bu at aslında gene biziz. Hafta sonu çamurun içinden çıkan bir at, sanki kafası ve kulakları, bakın dikkat edin. Bizi yoran, bizi üzen bir sıkıntıdan hafta sonu kurtulabileceğiz. Bir bölüm yalnız bakın, hani atın tamamını göremediğim için bir bölüm bu konuyla alakalı bir yol ki üstünde var zaten. Bazı konuşma ve görüşmelerle biraz daha rahatlayacağımız görseli var. Şimdi arkadaşlar buradaki aslında konu ve mevzu benim anladığım kadarıyla, ben de bir yükselen yengecim, hafta ortası aslında bildiğimiz, tahmin ettiğimiz bir maddi kaynaklar konusuyla alakalı böyle çok da olumlu zaten bir şeyler çıkmayacağını biliyorum dediğimiz bir konu. Aksi bir şey değil, biliyoruz yani biz bunu. Ve bu bildiğimiz konuda Uğraştıracak kişiler var. Huysuz deyin, mutsuz deyin, egolu deyin ama uğraştıracaklar. Bazen iki kafa, bazen sanki böyle kafamızı boynumuzu böyle sarmışsınız. Hani yeter artık çok yoruldum, hala da aynı konuyu düşünmekten sıkıldım dediğiniz konular olabilir. Hafta sonu aydınlanma görselleri var. Vallahi kapatacaktım. Şuradan da çok merak ediyorum orası nasıl çıkacak diye. Bir an dedim bir dakika, hane var, ikili ilişkiler var. Şimdi hane, ikili ilişkiler bu görsellerden sonra çok daha temiz gördüğünüz gibi. Hatta haneye pazartesi salı güzel bir para ya da haberleşmeye bağlı güzel haberler gelebilir. 5 rakamı çocuklarla alakalı özellikle hafta ortası çok güzel haberler, konuşmalar, görüşmeler alabilirsiniz. Hatta hafta ortası gene aynı şekilde bir yolculuk ama ileriye dönük bir yolculuk planları da yapılabilir. Burada özellikle hafta sonu biraz daha yoğun. Kafamızı böyle sanki kuma gömdüğümüz, görmezden geldiğimiz bazı konuların önümüze düşecek ki bunlar ev işi olabilir. Ya da ilişkide bir konunun konuşulması gibi düşünülebilir. Çünkü burada sanki yapayım mı yapmayayım mı, gideyim mi gitmeyeyim mi, konuşayım mı konuşmayayım mı dediğimiz bir karışık, kafa karışıklığının olduğu cumartesi günümüz var. Pazar günü sanki iki kişinin gel görüşelim demesiyle böyle iki kişinin yanına gittiğimiz bir görsel var. Çekiştiren çocuk görselleri var. Biraz aslında hanede en yoğun gün ne zaman desek pazar günü derim arkadaşlar. Bir de salı günü biraz yoğun. Onun haricinde günlük gülistanlık bir hafta bizi bekliyor derdim açıkçası. Yani buradan bir sıkıntı ya da işte ne bileyim sıkıntı yok aslında. Güzel gelişmelerin yaşanacağı bir hafta diyebilirim. Şimdi koyu renkler sıkıntı olduğu için hani burada işte bu sıkıntı diyebileceğim bir konu yok çok şükür. <laughs> Demeyelim de aslında tabii ki. Bakın hep para çıkıyor. Görüyorsunuz bu para konusu neyse ayağımıza dolanmış bir para konusu, önümüzde duran bir para konusu ya da burayı işte ayağımıza dolanmış bir iş konusu bitirmemiz gerekiyor ya da önümüzde duran bir kişinin engelleri elimize uzatmış görsellerinde çıkıyoruz. Bakın kafamızda bakar mısınız? Önde bir kişiyle tartışıyoruz. Bir kafamızdaki bir kişi de arkamızda ayağıyla, eliyle, koluyla birçok kişiyi kontrol etmeye çalışıyor. Yani elimiz işte, kafamız işte görselleri var bu hafta için arkadaşlar. Ve öyle bir şey ki esler çizerek, önümüzü yolumuzu açmaya çalışarak geçireceğimiz ama her türlü çıkışın olduğu güzel bir hafta diyebilirim. Hanemiz daha temiz, gene aynı görseller var. Hatta dışarıdan iki kişinin ziyareti söz konusu olabilir, misafiriniz gelebilir. Ama genel olarak mesela şurada şu kontrol etmeye çalıştığımız zaman alan elektrik faturası, çocuğun ödemesi, dur, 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 böyle çoğaltayım da durayım ben bunları, yani sırtımıza yük yapmışız zaten. İş konuları ya da ödemelerle alakalı da hafta ortasına kadar dediğim gibi elimize attığımız, çözmek istediğimiz bir konu var. Şurada iki tane çizgi aslında bu konuları parçaya bölerek aynı zamanda ekstra olarak çözebileceğimiz anlamına da geliyor sevgili yengeç burçları. Medusa gibi kafamız valla.
Kime ne söyleyeceğinizi şaşırmış gibi bir görselde çıkıyoruz maddi kaynaklar olarak. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız, beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve bakımı için telefon numaram 542 77 66 910, WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.